Çok selam.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Koronadan dolayı fazla şey yapamıyoruz.
Allah razı olsun. Oğlumun ölüm yıl dönümü. Ne diyeyim? Kahraman oğlum. Büyük bir kahramanlık yaptı. Eren Bülbül'ü korumak için kırk bir kurşun yedi. kırk bir yaşında. Doğum günü toprağa girdi. O çocuğu kurtarmak için, o da bizim çocuğumuzdu ama kurtaramadı, kısmet olmadı. İkisi de şehadet şerbetini içti. Bugün işte toprağa girdi doğum gününde. Büyük bir kahramandı. Öyle bir büyük bir kahraman annesi olduğum için gururlanıyorum ama e, bir yandan da acısı çok büyük. on bir ay oldu, eşimi de kaybettim.
iki bin on yedi yılında e, Eren Bülbül evladımızı korumak için kahramanca şehit olan, doğum gününde şehit olan Ferhat Gedik askerimizi, kahramanımızı saygıyla minnetle anıyoruz. İyi ki varsın diyoruz. İlk günlerde e, Türkiye'de bilinen şehitlerimizin kutsal emanetlerinin sergisini yapacağız. İnşallah müsaade ederseniz şehidimizin şeylerini de sizden alıp e, sergiden sonra tekrardan getirebiliriz.
Olur, olur.
Önceki
Anne ellerinden öperiz, biz vurduk diye tişörtünü sana gönderiyor dediler, gönderdiler. Yemek yaptırıyorum. Askerler, kendisi askerliği çok severdi. Çocukluktan beri hedefi askerlikti. Asker olacağım, asker olacağım. Onun için bu yemekleri de kendisi çok severdi. Sevdiği bir yemekler. Toprağa girdiği gün bunu askerlere göndereceğim ben. Sınıra, askerlere yesinler. İnşallah oğlum da gelir, orada beraber yerler. Onun için sınıra askerleri doyuracağım inşallah yarın. Orada
Şu an müsaade ederseniz de yanında bir tatlı mı ekleyelim ya da şehidimiz için bir şey yapmayalım.
Arada belki. Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, Allah'a şükür. Gururluyum oğlum için. İyiyim.
Allah iyilik versin.
Ölüm yıl dönümü.
Evet. Sarılmak isterdim ama pandemiden dolayı biliyorsunuz.
Tamam, çok sağ olun, biliyoruz. Evet, çok sağ olun. Allah razı olsun. Benim. Ay, çok sağ ol, çok.
Bak ben sana geleceğim dedim değil mi?
Tabii geleceğim dedin, geldin.
İznime, iznime.
Allah, Allah.
Ona göre dedim ki ben on ikide çıkacağım ve gel ama ben dün diye gelecektim.
Yok, çok sağ ol. Bugün geldin ya, yeter bana. Çok sağ ol, çok. Çok mutlu ettin beni. Çok sağ ol.
Ben seni bırakır mıyım ya? Ne dedim? Ben seni bırakmayacağım demedim mi?
Sağ ol, sağ ol. Allah'ım razı olsun. Çok sağ ol.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر مرسلون. وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن
Ecri ve sevabı ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem atamız Sefiyullah, son peygamber bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa ve her ikisi arasında ne kadar peygamber gelip geçtiyse onların da ruhlarını hediye eyledik, sen haberdar eyle ya Rabbi. Havada, karada, denizde ve her yerde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Şehitlerimizin hepsini peygamberimize komşu eyle ya Rabbi.